Allah ya Resulullah. Üstümdeki bu dert de kalksın.
Peki hocam siz e, bu eşit için ne düşünüyorsunuz?
Evlenmek istiyorum, hemen beni evlendirin, bir kız verin yan baldızını ver.
<laughs> Ulan o diğer benim baldızım yoktur.
Sen
He? Bizim bizim mahallede çarşı babanın kızı var, verek sana.
Çarşamba ağanın kızını babana ver.
<laughs> Tamam, saati alıyorum senden hoca, tamam.
Sen bir daha o kelimeyi bana desen ben seni İbrahim o şişman abi, İbrahim abime diyeceğim.
Tamam. Hoca bizim bizim Hoca ben sana bir şey söyleyeyim.
Bizim mahalledeki eskiden onun kiracıydım.
Bizim evde, bizim mahallede bir tane dul kadın var.
Dedi, bana koy.
Bir kilo altını var. Bir dakika dur.
Zerre zerre aşkı yere. Sus, Atatürk'ün oğlu.
Bir kilo altını var. Bir kilo altını onu sana verelim. Ne diyorsun?
Yürü.
Tamam al saati tak koluna.
Ayarladın bana.
He he.
Hocam onun bir kilo altını var. Sen altınları da yapacaksın.
Ya çalıştırdın gerçek.
Ee.
Bir tak koluna abi, bir tak koluna.
Getir getir takın koluna.
Tak koluna abi, tak koluna.
Ey abi istersen.
Hocam.
Seni şişkodum. Van Gölü canı sus.
Ya.
Van Gölü canavarı. Ya vazgeç ya yeter Ali ama ya.
Hocam.
E çalıştırın.
Hocam sen bana dua ettin Allah'ına.
Vallahi da, da, senin yolun daima açık olsun.
Vay Allah senden razı olsun.
Seni çocuklara yengeye başlasın.
Amin, Allah razı olsun.
Hocayı fazla aciz etme hoca.
E ben bir şey demişim çağırır.
Hocam.
Kendileri, kendileri gelip bana isim vermiyor.
Hocam senin bir emrin var mı hocam?
Ya de renginiz de açıldı. Bak bak. Allah ya Resulullah.
Tamam hocam.
İkinizin de, üçünüzün üstündeki bu dert de kalksın.
Peki hocam siz e, bu eşit için ne düşünüyorsunuz?
Evlenmek istiyorum, hemen beni evlendirin, bir kız verin yan baldızını ver.
<laughs> Ulan o diğer benim baldızım yoktur.
Sen
He? Bizim bizim mahallede çarşı babanın kızı var, verek sana.
Çarşamba ağanın kızını babana ver.
<laughs> Tamam, saati alıyorum senden hoca, tamam.
Sen bir daha o kelimeyi bana desen ben seni İbrahim o şişman abi, İbrahim abime diyeceğim.
Tamam. Hoca bizim bizim Hoca ben sana bir şey söyleyeyim.
Bizim mahalledeki eskiden onun kiracıydım.
Bizim evde, bizim mahallede bir tane dul kadın var.
Dedi, bana koy.
Bir kilo altını var. Bir dakika dur.
Zerre zerre aşkı yere. Sus, Atatürk'ün oğlu.
Bir kilo altını var. Bir kilo altını onu sana verelim. Ne diyorsun?
Yürü.
Tamam al saati tak koluna.
Ayarladın bana.
He he.
Hocam onun bir kilo altını var. Sen altınları da yapacaksın.
Ya çalıştırdın gerçek.
Ee.
Bir tak koluna abi, bir tak koluna.
Getir getir takın koluna.
Tak koluna abi, tak koluna.
Ey abi istersen.
Hocam.
Seni şişkodum. Van Gölü canı sus.
Ya.
Van Gölü canavarı. Ya vazgeç ya yeter Ali ama ya.
Hocam.
E çalıştırın.
Hocam sen bana dua ettin Allah'ına.
Vallahi da, da, senin yolun daima açık olsun.
Vay Allah senden razı olsun.
Seni çocuklara yengeye başlasın.
Amin, Allah razı olsun.
Hocayı fazla aciz etme hoca.
E ben bir şey demişim çağırır.
Hocam.
Kendileri, kendileri gelip bana isim vermiyor.
Hocam senin bir emrin var mı hocam?
Ya de renginiz de açıldı. Bak bak.
Tamam, tamam hocam.
Ama ikinizin de, üçünüzün de.